Bende galiba panik yatak hastalığı var. Yataktan uzaklaşınca perişan oluyorum.
Allah'ım sen bana kirlenmeyen ev, bitmeyen para, ha bir de her şeye tamam diyen bir eş nasip eyle ya Rabbi. Amin.
Yes be, 97 almışım aga. Hiç de çalışmamıştım ha. Sen kaç aldın? 100. Aa, tebrikler. 3 puan fark var. Aynı şey. Yo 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 yo. Sen 97 aldın çünkü alabileceğin en yüksek puanı. Ben 100 aldım. Çünkü alınabilecek en yüksek puanı.
Ben de biliyorum baba parası yiyip yan gelip yatmayı. Ama babam vermiyor işte.
Hava tam işten istifa edip 2 ay keyif yaptıktan sonra sağa sola haber salıp iş aramalık.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın. Sefil Gorgias'ı buraya gelsin.
Efendim, geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını hepsini. Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Bu soğukta işe giden ya delidir, ya parayı çok seviyor ya da benim gibi fakirdir.
Stresten uzak duracakmışım. Stres karaciğerimi yoruyormuş. Ulan ben burada duruyorum. Stres üzerime geliyor. Ben ne yapayım?
Birimiz bir bok yedik ama kim? Niçin hiçbir şey eskisi gibi değil?